Efendim merhaba. Bugün yeni bir oyun serisiyle birlikte karşınızdayız. Şimdi eğer bunun sonrasında tekrarını isterseniz, hani bu serinin gelmesini, taktikler olsun, yenilikler olsun, oynanış vesaire gibi videolarını da yapabiliriz, paylaşabiliriz. Artık bunu yorumlarda, beğenilerde belli edersiniz diye düşünüyorum. Şimdi kulüp ligi, kulüp oyunları, kulüp altını ve kulüp dükkanı artık kalktı. Bunun yerine Mega Kumbara diye bir şey getirdiler. Bundan bir hafta kadar önce falan ilk turunu yaptık, atlattık. Ayda bir sefer olacağını söylediler ama tam bir gün sonra, bugün ayın on beşi, on beş Kasım, bir gün sonra tekrar başlayacak diye bir geri sayım var. Bilmiyorum ilk defa olduğu için mi? Yani alışma süreci çabuk geçsin diye iki sefer yapıyorlar. Göreceğiz bakalım bu bittikten sonra. Şimdi kulüp ligi kalktığı için hani altınlarını biriktirenler falan olabilir bir karakter geliştirmeye veya kostüm almak için. Şimdi bunun için demeyin ki vay arkadaş o kadar biriktirdik ne olacak şimdi bilmem ne. Şimdi kulüp altınlarını kullanamadıysan yarısı altın, diğer yarısı da güç puanına dönüştü. Kostümleri dükkandan mücevher ya da elmas ile satın alabilirsin. Bunda şu an için bir sıkıntı yok. Yani hiçbir şeyin boşa gitmedi. O kadar birikimin boşa gitmedi. Muhtemelen almışsındır. Belki demişsindir lan bunlar nereden geldi diye. Ben hatırlamıyorum bile yani bir şey geldi mi. Herhalde gelmiştir yani. Şimdi iki gün içinde bitirmen için on sekiz tane bilet veriyor. Ne kadar maç kazanırsan o kadar çok hediye alabilirsin. Kulüpçe alıyorsunuz bunu. Tabii şimdi bunun için ilk başta bir kulübe girmen lazım eğer bir kulüpte değilsen. Yani çok yoğun olan bir kulübe girmeni tavsiye ediyorum. Çok dolu olan, yani böyle bulabilirsen eğer yirmi dokuz kişi var otuz kişinin içinde hemen dal. Tabii kulübün hani seviyesi de önemli. Yüksek bir seviyeye girmen lazım. Yüksek seviyelerde zaten büyük ihtimalle herkes oyuna aktif olarak katılım gösteriyordur. Az kullanıcı olan bir kulübe girersen bu sefer sıkıntı. Bütün biletlerin on sekiz biletini de kazanman lazım. Bütün maçları kazanman lazım. Neyse o önemli değil. Yani yoğun olan bir kulübe gir. Kazanabildiğin kadar maç kazan. Kumbarayı doldurduğunuz zaman ciddi miktarda ödüller gelecek. İşte mesela buna örnek olarak gösterebiliriz. Ben de gelenler. Şimdi bakalım şuradan mega kumbarayı açalım. Biz maksimum doldurduk. Evet, yüz bir mücevher vermiş. beş yüz sekiz altın. iki yüz bir güç puanı. Ender bir zıkkım açtık. Destansı iki yüz yirmi. Destana bak anasını satayım. Bir tane daha ender açtık. yirmi yedi güç puanı. Ondan sonra bunları geçtim. elli sekiz ufak tefek şeyler veriyor. elli güç puanı verdi. Gizemli. Bakalım ne kadar gizemli. beş yüz elli bir altmış bir altın. Ne? altmış altın.
Jeton geldi. <laughs> elli dokuz altın sağ ol ya. Süper Ender. Ender yüz iki. Şunlara da bir sinir oluyorum ki. Gizemli. Bakalım. beş yüz kredi. Çok güzel. Açıl susam açıl. Katlayıcı gene. elli altı altın sağ ol canım. Gene katlayıcı. yirmi güç puanı. <laughs> Neyse bunlara ihtiyacım yok Allah'tan da. Lazım değil yani, kaç tane verirse versin ya. Yine katlayıcı geç geç geç. <laughs> Allah Allah. Ulan yarısı katlayıcıdan gitti ya. Sağ ol, yirmi yedi kredi. Evet işte toplamda aldıklarımız bunlar. Anasını satayım, çoğunluk krediyle geldi arkadaş ya. Evet, bitirdiğimiz zaman kazandıklarımız bunlar oluyor, bilmiyorum. Daha belki şansımıza daha fazla şeyler çıkabilir. Büyük ihtimalle karakter falan da çıkacaktır. Şimdi ben de karakterlerin neredeyse tamamı çıktı diyebilirim. Onun için bana vereceğini sanmıyorum ama. Onun dışında şimdi rastgele bir oyun modu ve haritada rastgele yeni bir dış etken ile oynayacağız. Aynı şey gibi yani, güç ligi gibi. O kulüp liginde yaptığımız gibi. Güç ligine benzer bir seçim aşaması var ama, ama bak buranın altını çiziyorum, ama dikkatli olman lazım. Seçim aşamasında ilk hani karakterler karşımıza geliyor, yasaklıyoruz. Yasakladıktan sonra oynayacağımız, hani karakterleri yasaklıyoruz seçilmesini istemediğimiz oyuncuları. Ondan sonra istediğimiz oyuncuyu seçip oyuna giriyoruz. Bunda yasaklama diye bir şey yok. Direkt ilkten adamını seçiyorsun, oyuna giriyorsun. Yasaklamak istediğim bir adamı seçtim. Allah'tan o adam da iş gördü yani o haritada. Yoksa boşa gidecekti biletlerden bir tanesi. Oyuncu yasaklamak diye bir şey yok. Direkt adamını seçip oyuna giriyorsun. Gene benzer bir aşama yani. Onun haricinde yeni etkenlerde bayağı yeni yani daha önce ben böyle şeyler görmemiştim. Şimdi süper çalılar diye bir şey var. Bulunan çalılar böyle yanlarından pıtır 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 açmaya devam ediyor. Yayılıyor, ortalığı kaplıyor. Tabii oyunun uzamasına bağlı. Süper çalılar mevzumuz bu. Çok da şey değil, önemli değil. E, adını hatırlamadığım bir tane var ki maç başlar başlamaz ortadaki her şey yok oluyor arkadaş. Çalılardı, duvarlardı, o yıkılmayan çelik duvarlar var ya, onlar bile yok alıyor oluyor. Bomboş haritada Allah ne verdiyse kapışıyorsun. Buna oyuna girmeden önce bakman lazım haritadaki dış etkenler ne? Ona göre karakter alman lazım. Yani uzun menzilli vuracak adamları seçmen önemli. Şimdi çalılıklı bir, full çalılık olan bir e, mod oyuna gireceksindir. Oyun başladığı anda bütün çalılar ortadan kalktı, yok oldu gitti. Kaldın ortada. Hadi geçmiş olsun. Edgar'la koşturdur oradan oraya. Anca öl- ölürsün kalırsın yani. Onun haricinde sonsuz güç diye bir etkenimiz var. Ölen herkesten güç küpleri düşüyor.
İşte öldürdüğünün altından bir güç küpü düşüyor. Aldık. Aynı şey gibi ya. Hesaplaşmadaki gibi aynen. O kutuları kırdığımızda düşen, adamları öldürdüğümüzde düşen, bunları aldıkça canın, manın, gücün daha da fazla artıyor. Eğer round bitmeden yerde üç beş tane kaldı mesela, toplayamadınız. Öldü ilk seri, tekrar doğdunuz, yeni mod başladı. Gol oldu, tekrar başladınız. O küpler yerinde duruyor. Topladıkların siliniyor ama onlar yerde. Eğer senin önündelerse hemen o topla yardır. Güzel. O güzel. Ondan sonra bir de şey var. Hiçbir etken yok. Hiçbir şey yok. Normal klasik oyun oynuyorsun. Bir sıkıntı yok yani, normal giriyorsun. Bunları bak şuradan görebilirsin. Bak burada ne olduğu çıkıyor. Buna tıkladığın zaman adını görüyorsun. İsimlerini verdim size. Hani isimlerinden çıkarım yaparsın. Zaten bir iki tane oynadıkça da alışıyorsun. Ona göre karakter seçmek önemli. Ortada kalıverirsin, boşa gider yani. Çünkü kazanmamız lazım. Evet arkadaşlar, bu yeniliklerimiz bu kadar. Artık gelecek yeniliklerde, oyun modlarında vesaire görüşürüz eğer ilgi görürse bu serimiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.